Ne aksiyon. Lan.
Lan kırıl. Al işte kırılmıyor ha.
Toru yok.
Gel gir içeri.
Niye giremedim? Heh. Dur lan ölüyor.
Ne vurdular be.
Tamam.
Ha.
Aç kapıyı.
Aa, öyle mi açılıyor?
<laughs> Can çık, can çık. Heh.
Oha.
Haydi. Ne yapalım, patlatan mı direkt? Patlatıyorum.
Patla.
Allah kaçıl. Çekil çekil.
Lan lan.
Öldü mü? Hala geliyorlar lan. 6 can, 6 can.
Benim de 38.
Şimdi şuradan bir çekilirsen. Geldi mi yine?
Nereden buradan mı?
Şöyle bak. Buraya.
Nasıl atladın lan? Ha.
Böyle. Buradan vanayı açacağız. Da işte.
E. Atlayayım mı aşağı?
Ben iniyorum, bekle.
Orada işte lan.
Açıyorum. Açtım.
Tepem şey benim. Eyvah eyvah.
Bu olmaz. Bir şey olmaz. Merdiven var. Geçtim ben karşı.
Ne ara geçtin lan, sallama.
Lan aha.
Lan ben kaldım burada. Ha.
Geldiler yine.
Zaten oradan geldik biz.
Buradan gideceğiz ama. Lan.
Vallahi hiç hatırlamıyorum ben bunu.
Bak şöyle.
Ha ha.
Nasıl yapıyorduk onu? Heh, şunu çekelim. Buradan giriyor. Şuradan geçiyorsun.
Hmm.
Şunları ben ama oksijenim bitti. Şunları kıracağız. Stun Stick suda vursak elektrik çarpar mı lan?
Sudakiler çarpıldı.
Yok bir şey olmaz.
E bunları kırınca ne oluyor ya?
Kutuları kırma kutuları. Şeyle.
Kırdım lan ben.
Onların üzerinden zıplayacağız yani. Lan ben de kırdım yanlışlıkla. Boğuluyorum lan.
Al işte.
Boğuluyorum boğuluyorum. Çık çık çık. Tamam.
Ha.
Şu şekil bak.
Ben yanlış tarafa mı çıktım ha?
Yok yok. Doğru. Sen benden önce yaptın.
Ha. Bölüm geçtik.
Yani. Şeye binmemiz lazım ya. Su aracı var ya bir tane.
Su aracı mı?
He. Tanker. <laughs>
Ha.
Ona binmemiz lazım. Nereye gidiyor lan?
E buradan nere lan?
Buradan aşağı. Buradan devam edeceğiz işte.
Ha. Oha ölüyorum.
Of geldiler. Yalnız oradan değil. Lol.
Bu ne ya?
Bunlar çiziyor canı zaten ya.
Al işte.
Oh be. Şuradan bir şey var mı lan burada?
Ha buradan çıkılıyor yukarı.
Ben kurşun murşun şey yaptım. Şimdi
Buradan aşağı herhalde.
galiba. Evet. Heh geldik. Şimdi ben şuradaki şeyi nasıl alırım?
Al işte. Basit mi o?
Aynen.
Ben alacağım, ben alacağım. Ha.
Sal ileridekini sağ.
Allah ben alacaktım onu da ya.
Ya. Al.
Bırak lan.
Geri kalanı senin olsun.
Al işte ya. Gene şeyin içine düştüm. Vay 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 vay.
Tabii ki.
Kötü bir zaman da geldin.
Bak burada kurşun var, al.
Almıyor full herhalde beni.
Tabii önemli lan.
Şimdi gitsen iyi edersin dedi hadi.
Kovdu bizi, kovdu. Sen kovmadın, ben kendime ayrıldım.
Ana öldü lan.
Oo. Bunun içinden şeyler çıkıyordu. Ha.
Ha. Lan.
Koş ya aman ona da uğraş. Al işte buraya da düştü.
Üstüne düşmesin, dikkat et.
Aa zombi burada.
Aynen. Lan. Lan sıkıştım lan.
Arkada da var.
Ben geçtim.
Nereden geçtin lan?
Aynen.
Gene can gitti çok ya.
Elektriğe çarpma.
Lan nereye elektrik?
Şuralar hep elektrik.
Ha.
Gel lan ananı satayım. Lan.
Ya kaldım ben burada. Harbiden kaldım ya.
Gel.
Uf cana bak.
Lan. Üstüme şey düştü lan.
Dur dur ben geçmeye çalışıyorum.
O siyah şey düştü.
Aha aha aha.
Onu dolduracak lan dur. Ha dolmuş tamam. Heh ne güzel oh ben de geldim dur.
Bineyim mi? Aa güle güle. Ha.
Haydi görüşürüz.
Nereye oturacaksın lan?
Selam. Selametle.
Nereye oturacaksın?
Su gibi git su gibi gel. <laughs> Sen, yo.
Arkada yer var mı?
Sen gideceğim ben burada artık benim rolüm bitti.
Hadi lan.
<laughs> Geldi bir tane daha.
Ha.
Seni takip ediyorum. Canın azsa şuradan neyse.
Oo çok hızlı.
Kontrol değişik.
Şuradan uçayım.
Uçamadı.
Aa, kim uçamıyor lan?
Biz de uçtuk artık yapma.
Doğru mu gidiyor?
Doğru doğru.
Bura kapalı.
İnip şurayı açacağız işte. Şuradan.
Lan orada gidiyor mu? Suda gitmiyor mu sadece?
Gidiyor her yerde kara su fark etmez.
Vallahi. Can lazım ha can. Bunlar hep boş mu çıkıyor?
Açıyorum ben. Oh biz kapı açam adam can şey yapsın. Allah uçtum.
O ne lan?
Havada tek.
Aha öldüm. Vallahi altı can.
Nasıl öldün lan? Sana can top bulmak lazım.
Aha can. Ne oluyor lan? Spin attım ben.
Geliyorum yetişiyorum sana.
Ha.
Bu aracı bir de silah ekleniyor. O zaman süper oluyor.
Şimdi buradan binip devam mı edeceğiz? Ne olacak?
Hı hı. Devam aynen. Bayağı bir bölüm böyle gideceğiz. Sen git bana bir tane daha araç spamlanacak.
Ben bayağı basıyorum o zaman.
Tamam tamam spamlandı.
Bak G-Man var kırmızı şeyin üstünde.
Lan ben oraya geçmişimdir kesin.
Geçtim tabii. Suyun yansıması falan çok iyi ya.
Oo, buradan uçacakmışız. <laughs>
<laughs>
Yandan geç lan. Lan ne oluyor? Allah Allah.
Fotoğraf mı?
Hayır. <laughs> Oraya girdim ben işte.
Bekle. Şimdi şöyle.
Ona bineceğiz herhalde.
Aynen.
Ama nasıl?
Lan atlasana geldi. Gel bak. Şöyleydi. Hatırlıyorum.
Buradan böyle.
Yürü.
Nerelere gittim lan?
Buraya. Ben ayarlarım. Tamam tamam. Sen ha orada ha ha. Bak kırmızı boru atıyor. Ama şey atıyor.
Onları alıp koyacağız mı? Ne olacak?
Aynen. Şu alta koyacağım. Alta lan alta <laughs> nereye koyayım?
Ne alt nere lan?
<laughs> Al elini bak.
Bura değil mi işte?
Gel al elini. İndi be.
Ha.
Bırak. Bırak el. Tamam o yükseldi.
Ha. Hmm.
O.
Hmm. Senin araban nerede hani?
Burada. Ben biraz gerileceğim.
Ben bayağı gerildim herhalde. Al işte ya.
Çat. Uçamadı.
Vallahi uçamıyordum.
Lan benim araba tekrardan çalıştı laglan. Tamam güzel.
Aa, helikopter geldi.
Helikopter mi?
Ha, uçak mı?
<laughs> Uzay gemisi.
Uzay gemisi.
<laughs> Bin uzay gemisine git.
Oo.
Ezle onları.
Tüh lan. İki tanesini kaçırdım.
Ben ezerim. Ezemedim. Hatta onlar beni ezdi.
Aa, ben yolun sonuna mı geldim? Ha, değilmiş.
Görüyor musun abi buradayken bile?
Aa, ben bayağı taklaya geldim.
Bak bana bak. Gördün mü?
Burada ne yapacağız lan?
Uçacaksın işte benim uçtuğum yerden.
Ha, soldan. Ben uçamıyorum.
Nasıl uçamıyorum? Gerileceğim.
Vallahi <laughs> uçamıyorum.
Gerileceğim, gerileceğim. Hadi lan ben bayağı ilerledim. Bekliyorum seni.
Yanlış yerden uçmaya çalışıyorum ben ya galiba.
Solda böyle bir uçulacak yer var.
Heh, gördüm. Yanlış yeri denemişim.
Bu arada çok iyi yapmışlar yani. Su kar.
Aa, beni tuttu lan şey.
<laughs> Sen onlarla hiç şey yapmıyor. Çok başın nerede gidiyor onlarla.
İyi var, zehirli su da elde.
Ne oldu lan?
Al işte. <laughs> Bölüm yükleniyor.
Bir adım.
Bağlantı kuruluyor. Kötü.
Aynen.
Direkt devam etmesi lazım.
Loading yazıyor, bekletiyor bir süre ama böyle kopunca iyi olmuyor.
Oo, nereye lan? Doğru mu gidiyoruz ki?
Sağdan işte.
Sanki sola da giden bir yer daha var.
Yok yok. Her zaman tek yön.
Bak bak nasıl tarıyor, görüyor musun?
<laughs> Devirdi. Sen oradan açmayı dene, ben buradan keskin nişancılık yap.
Aha, ben öldüm bile.
Oo, dejavu. <laughs> Sen niye orada duruyordun ki?
Ne yapacaktım ki?
Gel bak doğ göstereyim. Şuradan gideceğiz bak. Şu merdiveni görüyor musun?
Ben direkt orada başlattı zaten.
Şşt, şşt. Neredesin sen? Yukarıda mısın?
İçeri girdim ben. Sızdım içeri.
İçeriden şeyi açacağım da. Ben buradan keskin nişancılık deneyeyim mi?
Burada bir araba daha var, biniliyor mu? Yok. İyi. Lan burada adamlar geliyor ha.
Dur bir şey deneyeyim. Dur lan. Bir şey deniyorum.
Gelin lan buraya. Hala var ha. Sesi geliyor. Birileri konuşuyor lan.
Kim lan?
Altta yazı çıktı.
Tamam ben bölümü açtım, gel.
Oha oha, tarayan var burada.
Dur açtın mı? Niye açılmadı lan? Ben seni görüyorum kenardan bak.
Oo, burada da olay var.
Geliyorum tamam.
Aha, öldüm. Burada çok kalabalıklar lan.
Tamam tamam hadi. Ben bir şey yapacağım diye şey yaptım. Yaptım aslında da. Geçerli saymadım.
Hı hı, tabii tabii. Hı hı hı.
<laughs> Ben çekeydim görürdüm.
Al işte, tamamen başladı. Senin yüzünden.
Ben oradayım, merak etme. Bitiririm işte.
Allah Allah.
Tek başına daldı aralarına. Şimdi şuradan açacağız. Şunu patlatılacak bir şey yok.
Patlattın ya lan. Aa bunu yapacağız işte.
Hayır. Şurada bir tane patlayıcı kutu olacak. Şunu kıracak. Şu metalleri görüyor musun? O metal şu kapıya çarpacak, kıracak normalde.
Kırdın patlattın sen onu.
Patlatacaktım zaten. El bombası mı alsam?
Ha öyle zaten. Burada bomba koymuşlar bir sürü. Kesin öyledir yani.
Yok ya, ben biliyorum. Öyle değildi. Burada patlayıcı kullanacaktık.
Bomba nerede lan bomba?
Zaten tutturamayız o bombayı.
Deniyorum hop. Olmadı. Gene olmadı. Oo.
Al. Şey. Heh. Hadi. Oldu.
Al işte.
Ya işte yani bu da proluk falan filan.
Şimdi geri döneceğiz ha.
Aynen aynen. Çabuk.
Alarm çaldı geliyorlar ha.
Aynen aynen hızlı. Oha.
Çüş.
Allah.
Al işte ya. Olacak işte.
Dejavu.
Kaçıncı dejavu?
Ben de ölmedim. Ama öleceğim.
10 canın kaldı.
Aynen. Burada, heh. Lan bitmiş bu.
Aa beni dışarıda başlattı. Lan hayalet gibi gözüküyor yani o senin galiba. Kaçıyorum ben.
Yuh bekle lan.
Çabuk hadi. Bilmedin mi daha?
Geldim. Oha. Öldüm. Çok kalabalık lan, birikmiş bunlar burada.
Oğlum ben geçeyim o zaman dedim.
<laughs>
Allah. Allah.
<laughs>
Oh. Manyak. O ne lan? Füze geçti yanımdan.
Officer is down dedi. Geliyorum.
Hadi.
Hem de nasıl geliyorum var ya.
Lan adam ezilmiyor.
Nasıl ezilmiyor?
Ezdim ezdim. Belli bir hızla gitmen lazımmış. Yine füze attılar.
Bana atıyorlar.
Allah tuttu lan. Aa bura yanıyor. <laughs> Aa öldüm.
<laughs> Ateşi öldürmüş seni.
Ha.
Ben devam ediyorum. Hiç bulaşma o tarafa. Bura ooo. Bak şimdi hamleleri kes.
Al işte. <laughs> Ben ta nereden başlattı. Üf. Bu sefer ölmemem lazım.
Ben ilerideyim. Bekleyemiyorum. Çünkü aksiyon var. Sıkıştım. Galiba öleceğim.
O ateşten nasıl geçeceğiz onu söyle.
Yukarıdan sağda beyaz bir plaka var. Ondan atlayacağım.
Nerenin plakası?
<laughs> Türk plakası.
Hmm.
Bitti benim bölüm. 40 saniye içinde buraya gelemezsen bölüm devam ediyor yani.
30. Daha heyecanlı oldu böyle dur.
<laughs> Hadi.
Hop. Dur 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 dur. 8 canla geliyorum yemin ediyorum. Bir füzeye bakar. Al işte arabanın altında kaldım. 12. Lan.
Lan ölme lan.
9. 6. 5. 4.
4, 3, 2, 1.
3. 2. Geçti.
<laughs>
Oo. Devam diyor sürmeye diyor. 12 canla.
Ben de başladım.
Şurayı sürünce de bitirelim artık ha. Hı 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 hı.
<laughs> Aynen. Oğlum ben de ters ters dönüyor lan araba.
Bunu bende de oluyor öyle.
Sola döndürüyorum, sağa dönüyor. Lan nereye girdik ya?
Şuradan geçeceğiz işte. Su ne zaman bitecek? Çok var mı daha?
Suya var birazcık. Hatta bayağı.
Bayağı mı?
Ya bayağı yok ne var yani. Var yani.
Hmm.
Al işte kapıyı kapattılar tamam.
Sağdan sağdan.
Burada da kapı yok.
Şurada şurada, gitme gitme. Şurada.
Al işte.
Allah Allah. Hemen çık karaya. Çık çık çık. Geç. Kırdım kapının kilidini. Magnum alıyoruz burada. İlk ben alacağım. Nereden aldık? Aldım ben. Zaman.
<laughs> Bende de var. Aa, al işte öldüm.
Lan lan bir atış ediyor. Bura zor ya. Hadi bakalım.
Bence burada bitirelim Aykut.
Bitiren mi?
Aynen.
İyi o zaman.
Veda et hadi. Veda et lan. Veda et.
Bu video sus sus.
Oo. Bu
Bu videoda
videoda da.
da öldük.
Hadi hadi uzatma.
Bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.
Yok başına geldik. Bir dahaki videoda görüşürüz.